Tipik yere küçükyalı geçiyor ya. Şimdi de Kartal sahildeyiz. İstanbul kazan, biz kepçe. Yine müptezel. Yine müptezel hayvan. Aa kardeşim yarası. Müptezelim ezelden. Gönlüm geçmez güzelden. Bir da içerim. O. Seviyorum ya.
<laughs> From küçükyalı demiştim. Devamı gelecek demiştim ya.
From küçükyalı yani. Alkolü seven bir dünya var.
Arkadaşlar hemen size göstereyim Kartal sahili. <laughs> Güzide sahilimiz. Sahil bayağı güzel ama işte insanlara bir boka yaramıyor.
Aynen bir paketi bir alırsın artık.
Bir paket sigara mı? Buyur.
<laughs> Çakmak vardı yanalım ya.
Sen bana sigara versene.
Vay abi sıra ne kadar büyük bir canavar o ya.
<coughs>
Müptezel dedik adamın tutuyor ya.
Küfür etme, küfür etme. Al canım.
Yemin ediyorum ikidir dolu gibi yakıyorsun ha. Kur'an çarptı dolu gibi yakıyorsun. Bak bak bak. Sigara. Asalete bak ya. Taşlara bak taşlara. Bombayı çizmiş. Ay lan arabamız nerede ya?
Araba devri kapandı oğlum.
Yemin ediyorum büyük müptezelsin. Ha. Karıma gidiyorsun. Onu konuşuyorsun. Sen de tanıştığın bile lanet olsun.
Ha, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun.
Müptezel olduğum aşklar seninle.
Arkadaşlar bir sonraki programımız çok bomba olacak yani. Ben size söyleyeyim.
Küçükyalı, From Küçükyalı 3'ü mutlaka izleyin yani. Olayda son nokta.
Çok yakın zamanda böyle bir hafta içinde falan koyacağım yani.
Her türlü. Biz buradayız. Müptezel olan varsa bekleriz yani. Buyurun içelim.
Ne diyoruz? From Küçükyalı diyoruz. Şimdilik görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Ve alkolle kalın.